Uuu Pera, neredeyiz? Burası neresi? Peri? Efendim?
Peri bacası.
Peri bacaları değil mi? Oo, çok güzel. Ya. Gel bakalım bu taraflara doğru gidelim, gel. Gel bu taraflara doğru gidelim. Gel bir gel kucağıma. Bakalım orada neler var ama. Orada neler var bakmamız lazım.
Bu beni şapka. Ben başka ata bineceğim. Başka ata bineceğim ben.
Gel. Gel. Ops. Bak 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 bak.
Başka ata bineceğim.
Bak neler var, bak gel.
Ben buna bineceğim. Ben ata bineceğim.
Gel hadi gel buraya.
Şu Peri, şu tarafta bir resim çek.
Lütfen baba. Lütfen baba.
Efendim.
Lütfen beni bırakıp geri gelirsen.
Ona mı bineceksin? Tamam.